Agbatek, sivil inisiyatifi sunar. Almanya'da dernekleşmeden halk yararına faaliyet göstermek mümkün mü? Onkoday Elele Grubu dernekleşmeden ne tür hizmetler sunuyor? Dil problemi, hastalık teşhis ve tedavi sürecinde mağduriyet yaratıyor mu? Onkoday Elele Grubu, Bielefeld Klinikum ile işbirliğini nasıl sağladı? Grubun Türkiye'deki bağlantıları hangi kurum ve kuruluşlarla? Bielefeld'deki bu örnek çalışma Almanya geneline yayılabilir mi? Onkoday Elele grubundan Yeter İçen, Cemile Acar Gökçe, Nüket Ağbaba ve Feride Düğer'in katılımlarıyla sivil inisiyatif, gazeteci Tevfik Kara'nın sunumu ile cumartesi on altıda Avrupalı Türklerin Televizyonu, Kanal Avrupa'da.